Uzun zamandır çekmiyorum çünkü çok işlerim var. Ondan sonra videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve yanımda arkadaşım var ve Atlas.
Ne alaka? Ha?
Heh. Atlas, soru soracak mısın?
Ne?
Soru soracak mısın?
Arkadaşlar, eğer iki kişilik facecam'li video istiyorsanız yorumla yazmayı unutmayın. Ve benim hangi takımlı olduğumu yorumlara yazın. Tamam mı? Bu arada arkadaşlar, size bir haberim var.
<laughs>
Demin Ege 40 kere kaydı açıp kapattı. Bu yüzden 40 kere aynı şeyi söylemek zorunda kaldım. Bu arada siz yokken biz yapmaya başladık.
Evet.
Egoş, benim ev bitiyor.
Benim de neredeyse bitiyor. Evet arkadaşlar, moblar vs arkadaşımla ben. Kim alır sizce? Ha? Bir dakika.
Dur bir senin evine bakacağım. Hemen dur, geliyorum. Hemen. Güzel. Güzel.
Çıkmıyor. Lan bu ne? Oyun kasıyor.
Oğlum, kaktüsler ne kadar uzayabiliyormuş.
<laughs>
Java sürmedi bir şey. Sadece 3 blok uzayabiliyor.
Ne bileyim. İskele buradaymış. İskelecik piskelecik. Ya ona oğlum, onlar da oyundan ayrıldı.
Egoş, Onatlı arkadaşlara tanışsana be.
He. Ama o şu anda videoda yok ki Atlas, nasıl tanıtayım?
Tanıt sen de.
Oğlum başka bir videoda oynar belki öyle 3 kişi tanıtırım ya.
Bak, izleyicilerin neler olduğunu konuşurlar.
Üf, neyse etrafı gezdireceğim. Yürüsene be.
Eguş'un YouTube kanalı. <laughs> Oğlum o ne?
Bla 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 bla.
Lila li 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 la li la.
Arkadaşlar bu arada İtalyan Brainrot karakterini yorumlara yazın.
Tun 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 tun. Ne yazacaklarını biliyorum. <laughs> Li li la li la li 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 la li la li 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 la li la li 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 li. Layla değil, layla değil. Kaç trilyon milyar seksilyon kere dedim Atlas. Li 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 layla değil.
Ne?
Lirili larila. R var. Lirili larila.
Tamam.
T babam.
Lere lere.
Oğlum o ne?
Ne ya? Ev yaptım.
Lirili layla.
Ege bak ben Laria da ekledim. Göster izleyin.
Atlas. Minigun kullanmak yok.
Öf. Eguş benim evin içinde göstersene be arkadaşlara.
Ha bir dakika. Size şimdi Atlas'ın evinin içini gösteriyorum. Dışı böyle. Bakın böyle. Oo Atlas yatağın çekil, önümden çekil.
Sağ ol.
Hı. Bir dakika, ben zırhımı yapıyordum en son.
Valla ben evin içini süsleyip hemen zırhımı yapacağım.
Ben silahları da ekleyeceğim sonra. Oha! Evimin içini süsleyecektim doğru ya.
Hadi. Bu ne?
Ya oğlum bu modda kalkanı sol elimize aldığımızda küçücük görünüyor be.
Kanki ölümsüzlük totemi al.
Hı hı. Kanalın adı ne? Hı. Adı ne? Sana ne? Ya adam bir yürü git ya.
Bak.
Leguş demir golemleri.
Ya oğlum demir golem koymayak ya.
Oğlum. Tamam.
Atlas bir gelsene.
Dışarı çık. Ege video kaydını durdur be.
Ne oldu?
Ya annem kapatmak zorundayız. Egeciğim, Aden'in mezuniyeti var. Dışarı çıkacağız. O yüzden. Tamam mı tatlım?
He tamam, hadi bay bay.
Öpüyoruz seni, bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, tek devam edeceğim videoya.
Ege çok tatlısın Ege. Ege.
Ya anne ne yaptın? Ya yapma.
Ay pardon, videona çıktı. Unuttum.
Ya anne yapacağım bize.
Tatlı bu çocuk.
Hadi arkadaşlar. Hangi ara çıktı?
Aa, yağmur yağıyor.
Hadi lan.
Lan. Aa, en güzelinden çıktı. Arkadaşlar bunu seçeceğim. Bundan sonra bu evi bir bitireyim ben. Ondan sonra size sunucuda oynat. Böyle sunucuda oynayacağız arkadaşlar. Uyuyoruz. Anne Adem mezun oluyormuş.
Seneye sizin okulda Adel.
Evet, şanslı ki biz varız.
Evet.
Arkadaşlar CubeCraft'a giriyoruz bu sefer. Ay yağışlı anne harbi.
Ha?
Tabletimde de yağışlı gösteriyor.
Allah Allah.
Fırtınalı gibi de gösteriyor ama. Girdik. Blok varsa giriyoruz. Oo. Böyle PvP atak mı diye konuşuyor. Hadi bakalım Demet alalım. Başlıyoruz 6. Oğlum ne alaka? Kaç saattir dakikadır bunlar oyuna girmiyor lan. Oh! Çok iyi oynadık. Oo! Kafayı mı yemiş abi? Bir dakika, bu adam nasıl yol yapıyor? Lan oğlum bu devirde öyle yol mu yapılır lan? Bak. Dermiş. Böyle yol yapılıyormuş. Ben de aynı şekilde yapıyorum. <laughs> Ben de aynı şekilde yapıyormuşum yolu. <laughs> Abarttım.
Olsana. Ben geberttim. Aynen oğlum, senin parmağın bile değmedi o adam. Ben geberttim o adamı. Yürü git. Yürü git milletin içinde. Ya bak oğlum, yavaş yavaş yapacağım. Zorundayım bak. Oha lan. Adam yolu yapmış mı? Bir dakika. Bir dakika bak. Oğlum gayet de yapıyorum yolu işte. Lan Creeper ya. Ya bir blok koyamadım. Bin kere öldüm ya. Neyse bana ne. Oğlum bunlar bir kere atlamış ki. Ne ara atladınız oğlum? Gerçekten mi? Ya illa ki bu Goat vuracak ya. Sen sanki çok Goat'sın da. Adını Goat koyuyorum. Anne acıktım. Bırakmayın, odalar toplu değil. Basti basti basti. Ya oğlum yürü ya. Hayır! Altımızı mı kırıyorsun oğlum? Kafayı mı yedin, ne yapıyorsun? Bak Goat'a bak ya. Ben seni oklayacağım ya. Lan yağmur gelmiyor. <laughs> Ya Goat yürüyor. Öf. Hadi atlarsın oğlum ya. Bizi boş bırakma. Creeper mine. Creeper. Creeper mine. Creeper. Creeper. Creep. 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 Trippi troppa troppa trippa. Şimpanzini bananini va va va. Şimpanzini bananini va va va. Alpa alpa. Alpa alpa. Ya! Kendi tuzağıma düştüm. Ya adamı tuzağa düşürecektim, kendim düştüm. Adam öyle bir kritik attım ki adamın 5 canı vardı, 3 canı indi lan. Lan! Hayır, dalacağım. Lan tüh.
Bastı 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 bacak bu. Yes, en sevdiğim. Anne ben acıktım söylemeye, yes. Creeper Miner. Creeper Miner. Creeper Minecraft. Minecraft en iyi map in Minecraft. Akıttık ediş. God. Yürü git, yürü git. <laughs> Goat'tan intikam aldım. Ağlama. Goat ağlama. Oha ama ya yuh.
Ne yemek istiyorsun anneciğim?
Ne bileyim ki. Oha yeniyorlar. Hangi ara o kadar oldu ya? Yeni başladı daha, abartma. Kaybettik. Kaybettik. Bak kaybettik. Ya oğlum ben seni rapor edeceğim. Aa Creeper Mine. Yok ya bu bizden değildi ya. Goat Free bizden. Lan Goat nerede? Goat nerede? Bir dakika Goat gel. Bak nasıl kaçtı. Lan 8 oyuncuyla ne yapacağız lan biz? He karşı takımdan eksik. Eagle 5. Kaiser hariç. A A A A B part B part A A A A B part B part. Creeper Boy Anima in Minecraft Pocket Edition. Diri dari la. Bişint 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 bişint. Bir şey bir şey bir şey. Liri la la bir şey bir şey bir şey bir şey. Hayır.
Hayır hayır hayır, lütfen benim için lütfen. Hayır bak lütfen. Hayır. Karşı git. Hayır. Hayır. Hayır please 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 please. G G G G G G G G G S G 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 S S. Lan yere git, yere git, bak yere git, yere git. Yes, öldürdüm. Vallahi billahi kalp. Yes, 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 yes. Atladım. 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 Oh. Çok iyi. Sonunda 0-0 kalmadık be. Anne bir şarkı aç da oynayak ya. Ya anne ben çıkacağım. Ağlama. Ne ana. Ana. Anne ben senden ne istemiştim?
Ne istiyorsun?
Yemek.
Tamam da ne istiyorsun anneciğim?
Söyleyeyim. Bana şey yapsın. Döner dünkü gibi olur mu?
Olur.
Tamam yap aynı menüden.
Hangi döner? Tavuk mu?
Et aynı döner. İçine şey de koy.
Ne?
Ne deniyordu ona? Mayonez. Aynı menüyü yap. Böyle şey de olsun.
Ne?
Biber de olsun. Her şey olsun yani. Evde oldu. Lan ne varsa koy oy olsun içinde. Hayır! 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 Bir kalp, bir kalp, bir kalp, bir kuş, bir kuş, bir kuş, bir kuş. Yes! Vallahi atladım be. Yes be.
Ege kaydı kapat artık. Çok uzun oldu.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Başka bir videomuza videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki de paylaşmayı da unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dakika.